Kalemi güçlü bir hanımefendi.
Bu arada benim de adaşım Ayşe Saklan.
Alkış istiyoruz efendim. Ayşe Saklan hanımefendi.
Hoş geldiniz, ayağınıza sağlık.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, bizleri buraya davet ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim sizlere. İmaj Medya grubuna da ayrıca teşekkür ediyorum. Bu benim ilk kitabım olacak. Ee, şu an yayın evinde basım aşamasında. Ee, üç buçuk senedir yazdım ve çok heyecanlıyım. Umarım benim hayat hikayemi e, okuduğum zaman da sizlere bir şey katsın isterim. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz, inanıyoruz.
Onur,
Katacaktır hayatımıza mutlaka bir
bir onur belgesiyle onurlandıralım sizi. Ayağınıza sağlık.
alkışlarınıza.